Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala
Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Allahu a'lem bi muradih ve esrar nazmi kitabih. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kâle Allahu Teala fi kitabihi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Lekad câekum rasûlun min enfusikum aziz. Aleyhi mâ anittum harisun aleykum bil mu'minîne raûfur rahîm. Kâle Şeyh Celaleddin Er-Rumi Bişnevezney çun hikayet mi konet az cudayı ha şikayet mi konet ila ahir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, elhamdülillah yine bugün burada Rabbimizin lütfuyla toplandık. Rabbim lütfunu üzerimize daima sayaban eylesin. Yine hak dostlarının mübarek kelamlarıyla hakkı tanımaya çalışacağız inşallahü teala. Bütün Allah dostları bir amaç için göreve gelmişler, yola çıkmışlar. O da kendilerindeki aşkı başkalarına da ulaştırmak. Malumunuz biliyorsunuz, seyri ilallah ve seyri fillah makamlarına seyredenler, sülûk edenler velayet derecelerine ulaşırlar, veli olurlar. Ama seyri anillah ve seyri fil eşya derecelerine seyredenler, o makamlarda gidenler irşat makamına ulaşırlar.
Yani işin özeti şu. Allah'a kavuşanlar veli oluyor. Allah'a kavuştuktan sonra Allah'a kavuşmanın hazzını, zevkini, şevkini, güzelliklerini başkalarına ulaştırmaya çalışanlar mürşid-i kamil oluyorlar kardeşlerim. Rabbim onların himmetlerinden bizleri eksik etmesin, himmetleri üzerinde sayeban eylesin inşallah.
Allah bizlere de nasip etsin inşallah.
Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, pekala nasıl olunur kemal ehli? Mevlana Hazretleri öyle buyuruyor. Yapılacak şey aslında çok basit. Nasıl kamışın içerisindeki o pamukçukları, o boğumlardaki kıkırdakları söküp attığınız zaman içi boş kalınca ister istemez içinden hava geçince, içinden nefes geçince bir şekilde değişik sesler çıkıyor. Eğer biz de içimizdeki o beş boğumumuzdaki, beş letaifimizdeki o manevi hastalıklardan, o kirlerden, o kurumlardan, o paslardan arınabilirsek, Allah'ın izniyle Rabbimizin tecellileri, Rabbimizin nefhayı ilahiyesi bizim kalbimize doğar ve işte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak'tan naklediyor ya, Evliyaullah'ın vasıflarını anlatırken işte o zaman diyor Cenab-ı Rabbül Alemin, onun diyor ben gören gözü olurum, işiten kulağı olurum, söyleyen dili olurum. Yeter ki biz o ney gibi, ney gibi içimizdeki pamukçukları, boğumlarımızdaki kıkırdakları söküp atmayı başaralım. Evet, Yunus'umuz, Anadolu'nun manevi fatihi Yunus'umuz, bakın bugün bize ne söylüyor, neler hikaye ediyor. Mevlana'nın dediği gibi, Bişnavez ne için hikayet mi konet? Dinle neyden neler anlatmaktadır diyor ya işte. O neylerden, o kemal sahibi insanlardan birisi Yunus'umuz. Yunus'umuz diyor ki, dolap niçin inilersin? Derdim vardır inilerim illallah. Evet, kemal sahibine soruyorlar. Ne işin var Anya'da, Yanya'da? Ne işin var Konya'da? Niçin gezersin? Niçin insanlara bir şeyler anlatmaya çalışırsın? O da diyor ki bir derdim var. Derdim insanları cehennemden uzaklaştırmak. Derdim insanları Allah ile buluşturmak. Derdim insanlara Allah'ı sevdirmek. Derdim insanlarla Allah arasında köprü olmak. İnsanları Allah'a ulaştırmak. Şah damarımızdan daha yakın olan Allah'ı
Ya aman aman ya.
Kullarına hissettirmek. Benim adım dertli dolap. Suyum akar yalap yalap. Böyle emreylemiş çalap, anın için inilerim. Evet. Nasıl değerli kardeşlerim, havuzlardan, nehirlerden o su dolapları böyle eğilir, suyu alır, kurak topraklara verir. Kurak topraklar canlansın. İşte kemal sahibi olan insan da Mevlana'nın ellerini böyle açtığı gibi haktan alıp halka verir. Haktan aldığı ilhamları halka verir ve halkın irşadı için mücadele eder. Değerli kardeşlerim. İşte Yunus'umuz dolapta insanı kamili, mürşidi kamili bizlere aslında tasvir ediyor. Onun üzerinden bize anlatıyor. Onun gıcırdaması, onun garç, garç, garç diyerek inlemesi niye kardeşlerim? İnsanların derdine derman olmak için. Onların susuzluklarını, onların manevi açlıklarını gidermek için değerli kardeşlerim. Ama diyor ki böyle kolay olmadım. Beni bir dağda buldular. Kolum kanadım kırdılar. Dolaba layık gördüler. Anın için inlerim. Hemen böyle olmadım. Nasıl oldum? Öncelikle üzerimdeki o dünyada, dünya hayatından kaynaklanan hani böyle dallar var ya, budanması gereken dallar var ya, kuru dallar, zararlı dallar var ya, nasıl bağcı o zararlı dalları teker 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 kardeşlerim buduyorsa, işte Mürşid-i Kamil de değerli kardeşlerim, salikin, talibin üzerindeki o kurumuş, o artık asmaya zarar veren dalları makası eline alır, teker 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 keser. Gerektiği yerde yapraklarını da koparır. Gerektiği yerde çiçeklerini de koparır. Baktı ki, baktı ki kardeşlerim, o asma, o asma o kadar fazla üzüm yapamayacak, gücü yetmeyecek, bazılarını koparır. Niye? Diğerleri olabilsin diye değerli kardeşlerim. Eğer Mürşidi Kamil'in müridi üzerinde, saliki üzerinde bir tasarrufu varsa, onun hoşuna gitmese de değerli kardeşlerim onun iyiliği içindir. Bazen mürşit bizi kendine doğru çeker, bazen kendisinden uzaklaştırır. Biz zannederiz ki bunu nefsinden dolayı yapıyor ya da işte şu olay oldu, bu olay oldu, işte şu şunu söyledi, bu bunu söyledi de mürşidimiz o yüzden böyle yapıyor. Hayır kardeşlerim. Mürşidin mürit üzerindeki bütün, bütün tasarrufu onun daha iyi olması içindir. Daha iyi hak yolunda yürümesi içindir. Daha rahat Allah'a vasıl olabilmesi için değerli kardeşlerim. Başka bir derdi yoktur.
O bizim anamıza, babamıza, dedemize, ninemize, malımıza, mülkümüze, makamımıza, paramıza, pulumuza bakmaz. Onun derdi, onun derdi değerli kardeşlerim, bir köprü gibi bir taraftan diğer tarafa, yani gafletten uyanıklığa, batıldan hakka, insanı bir şekilde hakka vasıl etmektir değerli kardeşlerim. Dert odur Mürşid-i Kamil'in. Ve işte bazen hoşumuza gitmeyen, kulağımıza hoş gelmeyen gıcırtılar olabilir. Mürşit belki bizim hoşumuza gitmeyen şeyler de söyleyebilir. Nasıl değerli kardeşlerim, Mevlana Hazretlerinin bir kıssası vardır Mesnevi'de. Bir fare varmış dik kuyruk adında. Bu fare bütün hayvanların kuyruklarını ısırırmış. Mevlana Hazretleri diyor ki, bu fareyi şikayet ettiler aslana. Aslan da kediyi görevlendirdi. Git onu kopar dedi kafasını. Kedi dolandı dolandı dolandı, fareyi buldu. Fareyi görünce hemen üzerine atladı. Fare kaçtı kaçtı kaçtı, bir düzlüğe geldi. Düzlükte bir baktı. Affedersiniz, bir inekten başka hiç kimse yok. İneğe gitti, yalvardı. Dedi ki inek, Allah rızası için beni sakla. Ama dedi sen benim kuyruğumu ısırmıştın. Olsun dedi ya, sen beni sakla. Geç arkama dedi. Başka şey gizleme şansı yok. Arkasına geçti. Affedersiniz, inek üzerine pisledi. İnek üzerine pisleyince onu tabii kamufle etti. Kedi geldi, aradı aradı bulamadı. Allah Allah, nerede bu fare ya dedi. Burada dedi kaçacak yer de yok. Sonra baktı ki pisliğin içerisinden bir kuyruk çıkmış dimdik. Oradan kuyruğundan tuttu, yere çaldı, parçaladı. Şimdi Mevlana Hazretleri buyuruyor ki, ey diyor Salik, bil ki her sana kötü söz söyleyen, kem söz söyleyen senin kötülüğün için söylemez. Bazıları da seni korumak için söyler. Bazıları da seni nefisten, şeytandan, kötü insanlardan korumak için bunları söyler. Ve hala ey Salik, şu karnındaki malum şeyleri bildiğin halde, içindeki necasetleri bildiğin halde hala niçin kibirlenmektesin ey kişi, ey talip, ey salik? Evet değerli kardeşlerim, büyüklerin sözleri, sözlerin büyükleridir demişler. Rabbim Celle Celaluhu hem Mevlana Hazretlerinin hem Yunus Hazretlerinin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Ama sonra ne diyor biliyor musunuz Yunus? Yunus ne diyor? Yunus irşad ediyor. Kırım'a gitmiş, Kafkasya'ya gitmiş, Anadolu'yu gezmiş, Şam diyarını gezmiş, Horasan'a doğru yollanmış. Ama ne diyor? Aşık Yunus. Yunus. Sen dahi. Aşık Yunus. Sen dahi. Tamam, sen irşatla görevlendirildin ama irşatla görevlendirildin diye hemen sen de yani dikkatsiz davranma. Sen dahi incitme aşıkları.
Aşıkların duası kabul yolu gar olur. Ya bakarsın ki bir aşığın, bir aşığın bedduasına uğrarsın. Kalbi kırılır. O yüzden cerrah titizliğiyle bu işi yapmak lazım değerli kardeşlerim. Ben doğruyu söylüyorum ya. Ben doğruyu söylüyorum. Sen doğruyu söylemek yetmiyor ki. Cenab-ı Allah doğruyu söyle demiyor sadece sana. وَدْعُ اِلَى سَب۪يلِ رَبِّكَ بِالْحِكْمَةِ وَالْمَوْعِظَةِ الْحَسَنَةِ. Rabbinin yoluna güzel sözle ve hikmetle çağır buyuruyor Rabbimiz. Sadece doğruyu söylemek yetmiyor ki. O zaman herkes doğruyu söylesin. Hoşumuza gitmeyen o kadar çok doğrular var ki. İşte o doğruları güzel söylemek lazım. Doğruları güzel söylemek lazım. Karşımızdakini mümkün olduğu kadarıyla kırmamak lazım. Ama kardeşim bazen de olur ki e şimdi adam ameliyat yapılacak. Ameliyat yapılmadan önce narkoz vurulması lazım. Narkoz olması için de iğne vurulması lazım. O kadar acıya da dayanacak yani. Narkozda daha fazla canı acımaması için bir iğnenin acısına da dayanması lazım. O kadarcık iğnenin acısına da feryat etmemesi lazım kardeşim. Hemen yoldaki ufacık sıkıntılara karşı ah şöyle oldu, ah böyle oldu dememesi lazım. Rabbim Celle Celaluhu Yunuslarımızın, Mevlana'larımızın, Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, Piranımız, meşayihimizin feyizlerini, himmetlerini üzerimize daima sayaban eylesin.
Amin.
Rabbim cümlesinin derecelerini âli eylesin. Değerli kardeşlerim, onların işi gücü Mevlana Hazretleri'nin buyurduğu gibi kulu Allah'a, Allah'ı kula sevdirmek. Başka dertleri yok.
Amen.
Bunu bilelim, bunu bilelim, buna göre hareket edelim. İnşallah hüsnü zannımızı ne Allah'a karşı, ne Allah'ın Resulüne karşı, ne ashab-ı kirama karşı, ne Ehl-i Beyt'e karşı, ne de Ehlullah'a karşı bozmayalım. Çünkü, çünkü değerli kardeşlerim, biz niçin Allah'ı seviyoruz? O bizi yarattı. O bizi var etti. O her şeyin sahibi. Bize bütün nimetleri o verdi. Niçin Resulullah'ı seviyoruz? Çünkü Allah'ı bize o öğretti. Niçin ashab-ı kiramı seviyoruz? Çünkü ashab-ı kiram Resulullah'ın dinini bize ulaştırdı. Niçin Ehlullah'ı seviyoruz? Resulullah'ın yolunu, ashabının yolunu bize onlar öğretti. Onlar bizlere talim etti. Rabbim Celle Celaluhu bizleri hak yoldan ayırmasın. Hakkı hak bilip daima tabi olmayı, batılı batıl bilip daima sakınmayı cümlemize nasip eylesin.
Değerli kardeşlerim, Van'daki bütün kardeşlerimizin hepsinin selamı var. Orada güzel ziyaretlerde bulunduk. Nikaha katıldık. Rabbim Celle Celaluhu nikahı da hayırlı eylesin. Oradaki atılan tohumları da inşallah yeşertsin. Rabbim Celle Celaluhu dünya ve ahiret saadetimize vesile eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Buyurun efendim.
Muhabbetten hasıl oldu Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Değil mi hocam? Yani demek ki kainat muhabbet üzere kurulmuş. Tevhid de bu işte kardeşlerim. Muhabbet. Allah muhabbet etmiş Habibi edibine. Efendime söyleyeyim, bu aleme gelmişiz böyle. Allah razı olsun. İnşallah bundan sonra toplantılarımıza devam edeceğiz. Allah toplantılarımızı kabul etsin. Allah niyetlerimizi kabul etsin. Allah amellerimizi makbul eylesin. Allah dini dünyamızı ma'mur abadan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.